Merhaba, son dersimizde login ekranımızı tamamlamıştık. Background image vermiştik ve reusable komponentler oluşturarak burada komponentlerimizi tanımlamıştık. Şimdi sign up ekranında aynı reusable konularını işlemeyi düşünüyorum ve flex konusuna değinmek istiyorum. Ekranımıza geçelim ve başlayalım. Son dersimizde reusable komponentler oluşturmuştuk. Bunlar kendi komponentlerimiz. Custom buton ve custom text input oluşturmuştuk ve bunları login screen'de çağırarak kullanmıştık. Şimdi sign up screen'de de yine aynı şekilde reusable oluşturduğumuz komponentleri çağırarak kullanmaya çalışacağız. Şurayı bir temizlemek istiyorum. Background image vereceğim ve aynı background'ı kullanacağım. Image background diyorum. Ardından bir container style vereceğim buna. Sonra source'unu veriyoruz ve source'u bizim elimizde olduğu için require ile verdik. İçine de bir text verelim. Gördüğünüz gibi şuraya geldi aslında. Fakat bu bizim istediğimiz bir şey değil. Çünkü buna bir container yapısı tanımlamamız gerekiyor. Container diyelim. Yukarıda yaptığımız gibi. Flex bir olsun. Gördüğünüz gibi tüm ekranı kapladı. Şimdi burada sorunumuz ne? Yine safe area sıkıntımız var. Onu da hemen düzeltelim. Safe area view diyelim. Bunu açtık, kapattık. Bu text'i Option'a basılı tutarak bunun içine sürükledim. Kaydediyorum. Gördüğünüz gibi Safe Area View'de gerekli yere ulaştı. Şimdi ben bu sayfada bir flex yapısı kurmak istiyorum. Flex'i de anlayabilmeniz için. Şöyle yapayım. üç tane bölge oluşturacağım. Önce şunu alayım. Bir view oluşturdum. Shift ve Option'a basılı tutarak aşağı tuşuna basıyorum ve kopyasını oluşturuyorum. Şimdi üç tane alanımız var. Bunlardan birincisine styles nokta section bir demek istiyorum. Şunu kopyalıyorum. İkincisine geliyorum. Bunu veriyorum. Bunu veriyorum. Buna iki, buna ise üç dedim. Şimdi ekranda değişen bir şey yok. Sadece yazımız gitti. Flex tanımlamaları yapmak istiyorum. Bakın, Safe Area'ya henüz bir flex vermedim. Sadece içeridekilere vererek işi çözmeye çalışacağım. Bakalım çözüm sağlayabilecek miyiz? Geldik. Section bir için flex bir verdim. Background'ına da red değil pink vermek istiyorum. Bunu kapattım. Ardından Section ikiye geldim. Yine flex bir verdim. Background'ına pink değil, red değil, purple olsun. Section üçe de geliyorum. Background color'ına blue olsun. Bakalım, kaydediyorum. Herhangi bir değişiklik yok. Bunların nereye hitap ettiğini şu an tespit edemedik. Bunun sebebi şu. Biz bu safe area'ya bir flex değeri vermedik. Bundan dolayı bu görüntülüyü yakalayamıyoruz. Şimdi buna da verelim. Styles nokta safe area, safe area'yı tanımlayalım. Flex'i bir olsun. Bakalım. Gördüğünüz gibi buranın flex'ini açtığımızda, çünkü bu üç tane flex'imiz safe area'nın içinde bulunduğu için bunlara da flex vermemiz gerekiyor. Şimdi flex'in anlamı şu. Container dediğimiz flex en dış komponent. Bunu styles container. Bu tamamını kapla demek istiyoruz buna. Sonra geliyoruz safe area view'e geçiyoruz. Safe Area View de image background'ın içinde bir şey. Ona da diyoruz ki sen de image background'ı tamamen kapla. Bu şekilde ilerliyor. Bunların ikisine flex bir verdikten sonra şimdi içeridekiler nasıl oluyor? Üçü aynı hiyerarşideler. Bunlar da bu durumu şöyle bölüşüyorlar. Aslında bunlara mesela ikişer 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 versek bile hiçbir şey değişmeyecek.
Önce onu göstereyim. Gördüğünüz gibi aynı oranda bölüyor. Yani üçünün toplamı altı ise bir bölü üç oranında bölüyor hepsini. Mesela şimdi değiştirelim. Ben üst taraf bir alsın, orta taraf iki, en aşağısı da üç birim alsın diyorum. Gördüğünüz gibi üst küçüldü. İkinci sekme biraz daha orta boyutta. Üçüncü sekme bunlardan daha yüksek boyutta. Şimdi benim yapmak istediğim şey şu. Buraya bir giriş logosu, altına welcome, şu alana form ekranı, en aşağıya da sign up butonu ve login butonu gibi bölümleri koymak istiyorum. Dolayısıyla bize en çok alan gerektiren bölge orta bölge. Birinci bölge iki kalsa, ikinci bölge iki kalsa bana yeterli olur gibi geliyor. Deneyelim. Şimdi burayı bilerek bu şekilde yaptım. En son bu renklendirmeleri kapatacağız. Gözünüzde canlanması için bu şekilde ayarladım. Şimdi geliyorum. Freepik'e gidelim yine. Şurada assets değil de ikon olarak seçersek. İkon olarak seçtik. Sign up diye seçtik. Şurada beğendiğimiz bir tanesini indirelim. Şu olsun, çok da önemli değil. Download dedim. İndirdim. Bunun ismini sign up ikon olarak değiştireyim. Bu indikten sonra ne yapıyorduk? Bunu indirilenler klasöründen alıyorum. Assets'in içinde, images'in içine bırakıyorum. Şimdi biz bu image'i nereye koyacağız? Şuraları bir kapatayım. Tam şu pembenin ortasına koyacağız. Pembe hangisi? Section bir. Section biri bir açalım o zaman. Geleceğiz. Ne yapacağız bunun içine? Image koyacağız. Image'i kapattık. Image'in neyi var? Source'u vardı. Source'umuzu aldık. Login icon değil. Sign up icon olarak belirledik. Bakalım gelen giden bir şey var mı? Image'i bulamadım diyor. Tamam. Şuraya import edelim. Geldik, sign up bölümüne geçtik. Bunun boyutundan dolayı şu an böyle gözüküyor. Buna hemen bir style tanımlaması yapalım. Style diyelim. Sign up dedik. Sign up yeterli. Şimdi geliyoruz. Bunların altına üçün, tree üçün altına sign up'ı tanımlayalım. Width'i yüz elli, height'i yüz elli olsun dedik. Bakalım, daha güzel bir görüntü oldu. Şimdi section birin içinde align item center ve justify content center yaparak bu ikonu bir ortalayalım. Ve bu ikon bana biraz büyük geldi açıkçası. yüz elli değil de yüz yapmak yeterli. Evet, bunun altına bir tane de welcome yazısı ekleyelim. Image'imiz burada. Geldik. Text dedik. Welcome dedik. Buna hemen bir style tanımlaması yapalım. Style'ını bunu burada versem bunu da görmeye devam etmiş olalım. Text'i tanımadım diyecek. Text'i import ettik. Sign up'a tekrar geldim. Gördüğünüz gibi welcome yazısı da geldi. Font size'ı arka taraf sarı olacağı için şimdilik pembe, sarı olacağı için bu gözükecek zaten. Şunun font weight'ini bold yapabiliriz. Biraz daha görünür olsun. Bu şekilde yaptıktan sonra bunları birbirinden ayırmak için de justify content center vermiştim. Bunu space evenly verelim. Evet, böyle daha hoş oldu. Space evenly olarak kalsın. Şimdi geldik form bölgemize. Formumuz nerede? Section ikinin içinde. Section ikinin içinde bölgemizi açıyoruz. Bizim nelerimiz vardı? Custom text input'umuz vardı. Bunun kendinden kapaması vardı ve property'lerimiz vardı. Property'lerimiz neydi? Command E'ye bastığınızda göreceksiniz. Custom text'imiz vardı. Buna ne diyelim? Name diyelim. Başka neyimiz vardı? Bakıyoruz buradan. Öncelikli olarak şunu verebiliriz. Enter your name diyoruz. Custom keyboard type'ımız vardı. Bunu default diyebiliriz. Custom security text enter, burası bir password alanı olmadığı için false gönderiyoruz. Ayrıca başka custom on change text'te şimdilik boş fonksiyon veriyorum. Custom value'ya da şimdi yukarıda ne yapıyorduk biz? Daha önce yapmıştık. Bir state tanımlıyoruz.
Const name diyelim. Set name olsun. Use state'i tanımlayalım. Use state'i de şuraya geliyoruz. Use state olarak import ediyoruz. Şimdi burada set name'i nerede çalıştırıyorduk? On change olduğunda set name dolsun diyebiliyorduk. Bunu hemen buraya verdik. Buraya da geldik. Set name ile oluşturulan name'i de value'ya verdik. Bu custom input'umuz oluştu. Bunu sol tarafta oluşturdu. Sebebi de şu. Hemen geliyoruz section two'ya. Justify content center, align item center yaparak ortalıyorum. Tam ortaya geldi. Justify content şimdilik kaldıralım. En üstten yukarıdan aşağı doğru dizme, dizmeye başlasın. Şimdi bundan bir tane daha kopyalıyorum. Name'di. E-mail'imiz olsun bu seferki. Enter your email. Default olmasın. E-mail adresi olsun. Set name yerine ne olacak? E-mail ve set email diyorum. Geldim burada set email'i bu fonksiyona atadım. E-mail'i de default value'suna atadım. Bu da oluştu. Bunu da gönderdik karşı tarafa. Reusable komponentlerimizi bu şekilde tek tek kullanabiliyoruz. Şimdi geldik password için olanına. Buna ne diyoruz? Password, password. Default olsun. Şifre olarak belki harflerde girilmesi gerekebilir. Buraya geleceğiz artık, set email değil. Password ve set password yapıyoruz. Aşağıya geliyoruz. Set password'ü buraya, password'ü de value'ya veriyoruz. Bu da geldi. Yer, yerlerini aldı hepsi şu anda. İstediğimiz gibi çalışıyorlar. Evet, burada password'e bunu true göndermemiz gerekiyordu. Bunu da unutmayalım. Üçüncü alanıma geliyorum. Üçüncü alanımda ne yapmam gerekiyor? Custom button'ımı tanımlayacağım. Button title istiyordu. Sign up verebilirim. Custom press olduğunda bana şimdilik console log yazsın. Custom width'im seksen olabilir. Button color'ım blue olsun. Press button color'ım da light gray olsun. Bu şekilde yaptıktan sonra custom button'ı ben bulamadım diyor. Gelelim import edelim. Nereden? Bunu export etmiştik. Custom button'dan da tekrar dönüp import edelim. Sign up'a geçtim. Bunun arkası mavi olduğu için gözükmüyor. Onun arkasının rengini bir değiştirelim. Hatta bunun arka plan rengini değil kaldıralım. Çünkü hepsini yavaş yavaş kaldıracağız. Bu sol tarafta kaldı. Bunun sebebi de Align Item Center, Justify Content Center işimizi düzeltecektir. Align Item Center yaptım. Bu ortaya geldi. Şimdi buraya ikinci custom butonumuzu yapalım. Custom buton yapmayalım. Pardon. Buna şey yapalım artık. Text yapalım. İçine de already have an account diye soralım. O zaman login'e git diye. Bunun tıklanma olayını da pressable ile verebiliriz. Bunun arasına aldık. Evet, burada yazımız oluştu. Buna hemen bir style verelim. Styles nokta ne diyelim bunun ismine? Option diyelim. Seçenek anlamında. Gelelim en aşağıya, bu option'ı tanımlayalım. Color blue olmasın da font size yirmi olsun ve font weight'i de bold olsun. Çok oldu yirmi. on dört. on dört biraz daha iyi. Ve şimdi bu section üçteki bu ikisinin arasını justify content'te Space between evenly ile bir görünümüne bakalım. Evet, daha hoş bir görünüm oluştu. Buna tıklandığında da bizi tekrar login ekranına atmasını sağlayacağız. Arka plan görsellerini flex'i anladığımıza göre kaldırabiliriz. Aldık, kaldırdık. Bakın, bu şekilde bir welcome ekranına sahip olmuş olduk. Şimdi ne yapalım? Aşağıdaki yazıya tıklandığında, on press olduğunda ne yapsın bize? Şuradan navigation'ı alıyorduk. Alalım. Navigation dedik. Buradan geldik. Buraya navigation nokta navigate login ekranına git desin. Bakalım, tıklıyoruz, geliyoruz. Sign up diyoruz, geliyoruz. Sign up dediğinde de bize konsola sign up yazsın. Tıkladı, konsola sign up yazdı. Bu dersimizde bu kadardı. Sonraki derste görüşmek üzere.